Bina Xalq Radiosu. Millionların həmsöhbəti. Güclü, kudretli dövlətin qürurlu və yenilmaz ali baş komandanı. Halkın tarixi qəhrəmanı. Bu günü, yarını, hər anı kazanan Muzaffer Başkomutanı. Bu mısralar Azerbaycan Yazarlar Birliği, Azerbaycan Gazeteciler Birliği üyesi, bağımsız araştırmacı gazeteci, yazar Aydın Tağyev'in yazdığı Sayın Başkomutan Tarihi eserinden bir kesittir. Hemen belirtelim ki geçtiğimiz günlerde söz konusu esere beste yapıldı ve dinleyicilere sunuldu. Bu eseri milletimizin ve devletimizin hayatında 7 Şubat 2024 tarihinden itibaren başlayan yeni dönemin ilk eseri olarak nitelendirirsek sanırım yanılmayız. Değerli dinleyenler, söz yazarım, eserin yönetmeni ve senaristi Aydın Tayyev telefon hattımızdadır. Müzik eserine dair en detaylı bilgileri ondan dinleyelim. Sayın Aydın Bey sizi Uluslararası Radyonun Türkçe yayın yapan programından selamlıyoruz. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Var olasınız. Öncelikle böyle bir proje için sizi ve ekibinizi tebrik ediyoruz. Sayın Ali Başkomutan Tarihi Eseri Fikri'nin oluşumu ve proje olarak gerçekleşmesiyle ilgili bilgi vermenizi rica ediyoruz. Cənab Ali Başkommandan tarifə əsəri 44 günlük zəfərdən sonra artıq fikrimdə formalaşmışdı ki, Cənab Ali Başkommandana tarifəsər yazacağam. Gözəl bir şeir yazdım. Ondan sonra bunu bəstəkar dostum Cəmal Qurbanovla məsləhətləşdik. Sonra xalq artistləri, ona yaxın xalq artisti, aməkdar artistlə ilə danışdıq və bunu musiqi formatında, musiqi sərf formatında səhnəyə gətirdik. Sayın Aydın Bey, programımızın başında da söylediğimiz gibi müziğin Cumhurbaşkanlığı seçiminin hemen ardından seyirciye sunulduğunu dikkate alırsak, bu eseri yeni dönemin ilk eseri olarak değerlendirebilir miyiz? Sana bağlı Başkomandan tarih eseri yazmağımdan gurur duyuram. Bugün dünyada İlham Əliyev özüne məxsus məğrur galip bir liderdir. Sadeliği, sabrı, mərhəməti, yürüttüğü daxili ve xarici siyasetlerinde rehber tarafı, Azerbaycan'ın en yeni tarihine millətin üreğinden geçen bütün sözleri yazdı. Biz de onun için tarihi e, Canabani Başkomandan tarih eserini yazdık. Hesap edelim ki bu bizim vatandaş mesuliyetimiz, vatandaş borsumuzdur. Canavali Vali Başkomandan emrettiği tekdirde biz her birimiz bir genç olarak bir sallaya Teşekkür ediyoruz Aydın Bey. Sağ olun, teşekkür ederim. Sayın dinleyenler, sizleri bekletmeyelim. Buyurun, Sayın Ali Başkomutan Tarihi Eserini dinleyelim. Bugün din bizi hoş sabaha taşıyan Erenleri zeferlerden danışan yaşayan Dünyaya Türk'ün gücün aşılayan Ay dünyaya Türk'ün gücün aşılayan Milletine seferler yaşadan Sizin neyi karan Galip müzeffer alim aşk amandan Milletine seferler yaşadan Gülleri karan galip, müzeffer halim aşk

Kauman da. Nil hatırda şahane yaşadan. Sesinle bir karanlık bir seferan, başdamanda. Halik seferali Kalbi daha kalandan ben... keran Galip müzeffer Ali başkamandan Galip müzeffer Ali başkamandan Milletine zaferler yaşadan Sizinle ilk her an Galip müzeffer Ali başkamandan Milletine zaferler yaşadan